Bir noktanın bir doğruya uzaklığının ispatlarından bir tanesini görelim. Doğrunun üzerinde iki tane nokta seçelim. Bu noktaları A noktasıyla birleştirip bir üçgen yapalım ve bu üçgenin alanından faydalanarak ispat yapalım. Kolaylık olması açısından buradaki seçtiğimiz noktanın koordinatlarını x'ini sıfır vererek y'sini bulmaya çalışalım. Benzer şekilde c noktasını bulurken bu sefer y'ye sıfır vererek eksi c bölü a olarak x'ini bulalım. Oluşturduğum üçgenin tabanını bulmak için iki noktanın arasındaki uzaklık formülünden faydalanıyorum. X'lerin farkının karesi, y'lerin farkının karesi vardı. Yukarıda c karenin parantezi yapılırsa, bu ifadede burası b kare ile burası a kare ile genişletilirse son bir müdahale yaparak buradaki c kare sayısını kare kökün içerisinde çift kuvvet olduğu için mutlak c olarak ve aşağıdaki a kare b kareyi de mutlak A B olarak kök dışarısına alabilirim. Bu işlemin sonunda B C uzunluğunu bu şekilde hesaplayabildik. Ara işlemleri kaldıralım. Burası artık bulduğum üçgenin tabanını ifade ediyor. Taban uzunluğu bu şekilde ise eğer yükseklik ile çarparsak ve bu ifadeyi ikiye bölersek burada taban çarpı yükseklik bölü iki yapmış oluruz. Bu da bizim elimizde bulunan A B C üçgeninin alanının ifadesidir. Bu sistemin içerisine koordinatları yazdığımızda üçgenin alanını yine ifade edebiliyorduk. Buradan gelen ifadeyle buradan gelen alan ifadesini birbirine eşitleyelim ve bakalım ne çıkacak karşımıza. Koordinatları yazarken sıfır içerenleri başa yazarsam işlem kolaylığı sağlayabilirim. B'yi başa yazdım, sonra C'yi, en son A'yı ama başa yazdığımı bir kez daha yazmam gerekiyordu. Gelen grupları kendi içerisinde toplayacaktık. Bu işlemin sonucunda mutlak değer içerisinde bu gelen iki tane sayıyı birbirinden çıkartıp ikiye böldüğümde yine üçgenin alanını ifade edebiliyordum. Bu halde şöyle yapalım. Buradaki fazlalıkları da atalım. Gelen ifadeleri birbirine eşitleyelim. Bu işlemleri birbirinden çıkartacağız demiştik. Önünde de eksi var. Burayı artıya çevirebilirim. İki alanın birbirine eşitliğinde ikileri sadeleştirebilirim. Buradaki c kare sayısıyla buradaki c sayısı c ortak paranteziyle dışarı alınırsa şuradaki ifade biraz karmaşık duruyor. Buraya bir müdahale yapıyorum. Paydalarını eşitliyorum. A B'yi görüyorum. A B olması için A ile burayı, B ile burayı genişletiyorum. Paydadaki A B'yi mutlak değerin dışarısında ayrıca düşünüyorum. Yukarı kısmında da A X sıfır, B Y sıfır ve C geldi. Mutlak A B'leri de kaldırıyorum. Şimdi ara işlemlerden kurtuluyorum. Benim bulduğum ifade bu. Her iki tarafı kök içerisindeki A kare B kareye bölersem buna bir bakıyorum. Ben neyi bulmuşum diyorum. Bunu bulmuşum. Bana ne lazımdı diyorum. Bu lazımdı. Buradaki x sıfır noktası uzaklık alınırken x yerine yazılacağı için, y sıfır noktası da y'nin yerine yazılacağı için bulduğum ifade başlangıçtakiyle aynı oldu. Yani ispatı yapmış olduk.